Oha, adamlara destek de geldi ya.
Kahretsin. Sefer neredesiniz?
Geliyoruz birader, az kaldı.
Acele edin, burası karışacak.
Eyvallah. Sür hadi, sür sür.
Tamam dedem. Oğlum.
Baba!
Orada ateş edin.
Allah kahretsin.
Sinan kaç!
Ah, gel buraya sarı böcek.
Koş koş.
Abi dikkat et. At silahını.
Baba! Ah!
Oğlum. Oğlum sakin ol.
At silahını at.
Tamam sakin ol. Oğlumu bırakın tamam mı? Oğlumu bırakın, beni alın.
Bırak. Kelepçelerini çıkar.
Tamam sakin ol. Sakin ol.
Şöyle uzat.
Şş, oğlum. Oğlum bana bak. Oğlum bana bak. Tamam sakin ol. Sakin. Korkma sakın tamam mı?
Çabuk bir araba bul.
Tamam bulacağım.
Baba!
Şş, oğlum. Oğlum. Şş, oğlum sakin ol. Sakın korkma tamam mı Sinan? Lütfen sakin olun tamam mı? Sinan kaç!
Kımıldama lan. Kımıldama, kal orada.
Gel buraya sarı böcek.
Sinan değil mi lan o?
Dur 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 dur. Sinan!
Sefer abi peşimde.
Dedem! Dedem! İyi misin?
Önemli bir şey yok, ufak bir sıyrık.
Lan yaralandın mı lan?
Sen iyi misin koç?
Ben iyiyim de babam kaldı.
Koş dedem, koş, koş, koş!
Gel bakayım sen.
Zülfikar Sinan'ı götürdüler.
Meltem sakin, Sinan bizimle. Sinan iyi. Sen iyi misin?
İyiyim, iyiyim de abim nerede?
Bana bak. İyi olduğunu söyle, yoksa kafana sıkarım.
Alo.
Abi neredesin?
Kaçan adamın peşine takıldım Meltem. Sinan'ı buldunuz mu?
Sinan iyi, Sinan iyi merak etme.
Tamam. Tamam sonra ararım ben seni Meltem.
Tamam, tamam.
Hadi.
Aferin.
Sefer abi iyi misin?
İyiyim koç, bir şeyim yok.
Sinan.
Sen kimsin?
Halanım ben senin Meltem.
Ben de Sinan, memnun oldum. Babam nerede?
Gelecek halacığım, kötü adamları kovalıyor.
Tamam.
Hadi gidelim eve.
Hadi gel.
Sadrettin, ben seninle İpek'le ilgili konuşmak istiyorum.
Dinliyorum, konuş.
Ee, sen ne kadar seviyorsun İpek'i?
Yani hayatımı İpek'ten önce ve sonra diye ikiye ayırabilirim.
O kadar yani.
Bu kız bana kendimi iyi bir insanmışım gibi hissettirdi Sema. O kadar samimi, o kadar saf ki anlatamam. İnsan gibiyim ya bayağı. İnsan.
Benim tek korkum senin kalbinin kırılması.
Niye ki?
Ne bileyim. Sadrettin, sen benim için çok değerlisin biliyorsun değil mi?
Biliyorum tabii ki. Sen de benim için öylesin ama şimdi sen niye durup dururken bana İpek'i sordun? Niye açtın bu konuyu?
Efendim?
Sinan'ı aldık. Anasının evine bırakıp geliyoruz.
Sinan'ı kurtarmışlar.
Çok şükür.
Yalnız eve bir doktor moktor bir şey lazım.
Ne oldu?
Sefer yaralandı.
Ciddi değil değil mi?
Ya yok, canavar gibi. Ama yine de bir doktor lazım tabii.
Tamam, ben hemen doktoru ayarlıyorum.
Ne oldu? Biri mi vurulmuş?
Sefer ama ciddi bir şey değilmiş. Ben gidip evdekilere haber vereyim. Gözümüz aydın. Sinan'ı kurtarmışlar.
Oh. Çok şükür. Poyraz iyi miymiş?
Vallahi bilmiyorum, onu sormadım. Ama o da geliyordur herhalde şimdi.
Yürü. Yürü. Geç şöyle geç. Abi, Sinan'ı yakalayamadığımız için ben de mecburen bu adamı getirdim size.
İşleri karıştırmakta üstüne yok değil mi Poyraz?
Oğlumu kaçıran sensin.
Benim amacım belli. Sana güzellikle söyledim, dinlemedin.
Ayşegül'den uzak duracaksın. Anladın mı? Ona dokunmayacaksın. Duydun mu beni?
Ben ona bir şey yapmayacağım ki. O kendisi gelip tıpış tıpış teslim olacak.
Saçmalama. Ayşegül hayatta öyle bir şey yapmaz.
Yıllar evvel çok aşıktım.
Hmm.
O beni seviyordu. Ben de onun için deli oluyordum Poyraz. Bir de oğlumuz oldu biliyor musun? Yani her şey çok güzel gidiyordu. Ta ki Bahri beni bulana kadar. Beni yakmaya kalkana kadar. Vücudumun yarısından fazlası yandı. Özellikle yüzüm. Bu halime bakma. Kaç kere ameliyat olduğumu ben bile hatırlamıyorum. Ama o zaman korkunçtu. Sevdiğim kadın bana aşkla bakmıyordu artık. Sonra da oğlumu alıp gitmeye kalktı. Benden ayrılacaktı. Hayal kırıklığına uğradım.
Sen, sen hiç sevdiğin kadını öldürdün mü Poyraz? Ben öldürdüm. Ellerimle boğarak. İnsan üzülüyor.
Sen bu kadar kötü, bu kadar iğrenç bir adam olmayı böyle mi başardın? Ha?
Ben kötü biri değilim ki. Bence isteklerim gayet makul. Evet, ben kötü biri değilim. Yalnız biraz başım ağrıyor.
Al, buradayım işte. Ne yapacaksın benimle? Hı? Öldürecek misin? Ha?
Daha yaratıcı bir fikrim var. Senin ölümün benim işime yaramaz. Ben hep şöyle düşünürüm. Yaşaması gerekenler yaşamalı, ölmesi gerekenler ölmeli. Bir de hiç doğmaması gerekenler var tabii. Ayşegül'ün karnındaki bebek gibi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.